on dokuz Kasım seans öncesi piyasa özetine hoş geldiniz. Velzon verilerine göre dün, yani on sekiz Kasım'da piyasada genel olarak pozitif bir hava vardı ama sektörler arasında çok ilginç farklar gördük. İlk olarak piyasanın genel yönü yukarıydı. Yani Velzon algoritmalarımız bize genel bir yükseliş sinyali verdi. Özellikle kısa vadeli algoritma skorumuz altı virgül kırk dört puanlık bir artışla otuz iki virgül sekize yükseldi. Orta ve uzun vadede de ılımlı artışlar var. Bu da bize kısa, orta ve uzun vadede dengeli bir ilerleme olduğunu gösteriyor. İkincisi, endeksler arasında çok keskin ayrışmalar vardı. Yani tamam, piyasa genel olarak yukarıdaydı ama bazı sektörler uçtu, bazıları ise geride kaldı. Bakın, günün yıldızı yüzde altı otuz ikilik artışla finansal kredileme ve factoring endeksiydi. Hemen arkasından bankacılık yüzde üç yirmi sekiz, ulaştırmada yüzde üç sıfır üçlük artışlarla geldi. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Teknoloji endeksi yüzde bir otuz yedi düşerken aracı kurumlar endeksi yüzde dört nokta altmış dokuzluk sert bir düşüşle dikkat çekti. Ve son olarak en ilginç kısım. R S I skorları bize günlük performanstan çok daha farklı bir hikaye anlatıyor. Hani R S I skoru neydi kısaca? Bir endeksin piyasaya göre ne kadar güçlü olduğunu gösteren bir puan. Şimdi sıkı durun. Günü sert düşüşle kapatan aracı kurumlar endeksinin R S I skoru doksan yedi. Yani günlük düşüşe rağmen aslında piyasanın en güçlülerinden biri. Tam tersi bir durum da var. Günü artıyla kapatan bankacılık ve ulaştırma endekslerinin R S I skorları ise sırasıyla yirmi ve yedi. Bu ne demek? Günlük yükselişlerine rağmen göreceli olarak hala zayıf kalmışlar. Özetle, dünkü seansta genele yayılan pozitifliğe rağmen endeksler arasında ciddi farklılıklar yaşandı. Güçlü R S I skorlarına sahip hisseler ve daha detaylı analizler için Velzon'a göz atabilirsiniz.